Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf bak ne <clears throat> yapıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada hazır hazır saçımı da boyatmışken nasıl olmuşum? <clears throat> Arkadaşlar kuaförden iki yüz beğendim. Biri bu. Diğeri de arkadaşlar bu. Ama ben daha çok bunu seviyorum. Şimdi arkadaşlar ilk bug'ımızla başlayalım. İlk önce arkadaşlar e, bu bug'ı ben sonra size göstereceğim. İlk bug'ımızda buraya böyle bunu yazıyoruz arkadaşlar. Sonra e, fotoğraflardan bunlar buradan e, kaçıncı fotoğrafsa arkadaşlar bakın ben size gösteriyorum. Burada e, kaçıncı fotoğrafımızsa onu seçe basıyoruz. Bir dakika, kalemim e, şey olduğu için arkadaşlar, siyah olduğu için görünmüyor. Pembe yapalım. Burada arkadaşlar kaçıncı fotoğrafsa burada şöyle bir şey olmalı. Bu fotoğraftan seç düğmesine basıyoruz. Seçiyoruz arkadaşlar. Bakın telefondan fotoğrafa gidiyoruz. Sonra çevirmeye basıyoruz. Gördüğünüz gibi görünüyor. Bunlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi görünüyor. Ama şimdi eşya koymazsak görünmeyecek. O yüzden de ben, e, ben düzenlemeye gidiyorum. Buradan şunu koyalım. Ha, arkadaşlar bunu koymamız lazım. Şimdi de şuraya bastık. Olmadı arkadaşlar. Ben, ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Azıcık şuradan aşağı inelim. İnşallah yine olur. Hemen şöyle bakayım oluyor mu? Sanırım oluyor. Bunu aynı açıda yapalım. Bir türlü olmuyor arkadaşlar. Şuradan yaparsam arkadaşlar babam süren bitti diyor. Ben yine de hemen sizler için video çekiyorum.
Olmuyor. Aa, ne yapabilirim? Azıcık daha mı yüksek bir şey koysam? Ağacın üstüne çıkabiliyor muyuz? Çıkmak zaman ister. Ama Maviş gel bakalım sen. Ha, tamam. Ne yapacağım? Ee, ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Ee, daha yüksek bir şeye ihtiyacım var. Arkadaşlar böyle yere değdireceğim. Arkadaşlar tamam. Bu sarı ekran. Arkadaşlar sarı, sarı ekran bug'ı da yaptık bu arada. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar çok az e, bir tane şey kaldı. Çok az fotoğraf çıkartmam kaldı. Neyse ki arkadaşlar çok fazla da bir şey kalmadı. Azıcık indiririz. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde bir sürü bug'ımız var. Hepsini bir videoya sığdıramadığım için arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim emeğim için de ne olur videoma like atın. Kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar bitti.
Gördüğünüz gibi yaptı. Şimdi arkadaşlar buraya birkaç tane de çıkartma ekleyelim. Aa diyecektim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Hemen akışta paylaş diyorum. Ve arkadaşlar hemen bunu aynı yerine alıyorum. Ve tamam arkadaşlar, bakın burada kanalıma abone olur musun yazıyor. Şimdi arkadaşlar ben biraz daha abartıyorum. Hemen arkadaşlar bir tane daha var görüyorsunuz. Bunu da hemen arkadaşlar şuraya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bu videomu beğendiyseniz Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya yüz like gelirse bu videonun part ikisi de çekiyorum. Ve arkadaşlar bunu hemen gösteriyorum. Ve arkadaşlar bunu nasıl çektiğimi gösteriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu videoya yüz like gelsin. Ben de bunu nasıl çektiğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz.